Sevgili İstanbullular, saatler kaldı. Sandığa gidip oy hakkınızı kullanacaksınız. Ben de size oyu nasıl kullanacağımıza dair bilgilerimi paylaşacağım. Kimlik kartınız, pasaport ya da TC kimlik numaralı bir kimlik kartınız olması lazım. Kimlik belgemizi teslim sonra sandık görevlisinden İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı şurası, Çeyh Belediye Meclisi. it. Mm -hmm. içerisine 4 kusurayı yerleştirmiş oluyoruz. Böylelikle o, o işlemimiz tamamlanmış oluyor ve oyunumuzu sandığa atıyoruz. Hayırlı olsun ve son görevimizi yerine getiriyor. Kanalımıza destek olmak için lütfen abone olun.